Teveccühünüze layık olmaya çalışacağım. Hepinize teşekkür ederim.
Niye bana haber vermiyorsun oğlum? Git benim evde iki tane öküz al.
Murat, cemiyetin böyle budalaca değerlendirmeleri karşısında oldu daima.
Adınız efendim?
Senin adın ne?
Ustura Kemal.
Ustura Kemal yaz.
Sizin de mi adınız Ustura Kemal?
Gevezelenme yaz.
Erkeklerde ilk büyük starımız Ayhan Işık'tır. Ve Ayhan Işık'ı anmadan, hatta filmlerini izlemeden bir dönem Türk sinemasını anlamak hiç kolay değildir.
Defol! Selma'ya girince ölünceye kadar yalnız, yalnız onu seveceğim.
Daha sonra parlak dönemin büyük oyuncuları gelir. Cüneyt Arkın aslında belki hiçbir zaman çok iyi bir oyuncu olmadı ama öylese bir star karizması vardı ki gerçekten bir dönemin simge oyuncusu oldu. Ve hala dimdik ayakta. Sinemada zaman zaman televizyon dizilerinde boy gösteriyor. Çok önemli bir oyuncu tabii.
Evet, ben bir korkağım. Ama buradan canım istediği için gidiyorum.
Daha sonra Fikret Hakan'ı anmak istiyorum. Fikret Hakan çok uzun yıllar en iyi filmlerde oynadı. Yani Türk sinemasında iyi film deyince 60'lı yıllarda özellikle mutlaka Fikret Hakan'ın oynadığı bir film olurdu. Hatta 50'li yılların da ikinci yarısı buna dahil edilebilir. Bugün karakter rolleriyle, çok saygın karakter rolleriyle çabasını sürdürüyor. Ama bir dönemin gerçekten en iyi oyuncusuydu.
Beyinde küçük bir ur var. Zamanla büyümesi her geçen gün ölüme doğru bir adım sayılır.
Korkunç bir şey bu! İnanılmaz bir gerçek!
Daha sonra Yılmaz Güney geliyor tabii. Her ne kadar onu Türk yönetmenleri arasında anmak da gerekiyorsa da oyuncu olarak, çirkin kral olarak, daha sonra güzel adam olarak, çünkü çok güzel filmler yaptı hem oyuncu hem yönetmen olarak. Ama bir dönemde çirkin kral olarak tanınmıştı. Onun o yıllarda Anadolu'da özellikle uyandırdığı o fırtına düzeyindeki etki gücünü bugün kolay kolay yakalamak, benzerini elde etmek mümkün değil. O yalnızca bir oyuncu değil, bir fenomendi, bir toplumsal fenomendi ve mutlaka anılması gerekir. Ama şimdi yani tam olarak günümüzden değil çünkü kariyeri çok eskilere gidiyor. Ama günümüzde de sinemada ve televizyonda hala aktif biçimde çalışan, çok sevdiğimiz, çok etkili bir oyuncuyla bu 5 isimlik listeyi noktalamak istiyorum. Şener Şen. Hiçbir zaman bir jön olmadı. Hiçbir zaman diğer oyuncular gibi çok yakışıklı bir genç adam olmadı. Hep karakter rolleriyle işe başladı. Sonra başrollere yükseldi. Ama onun işte Muhlis Bey, Eşkıya, Gönül Yarası gibi filmlerdeki oyunu evrensel düzeyde oyunlardır. Ve Şener Şen'i almadan da bu liste bitmez diye düşünüyorum.
Benim oğlum olsaydı senin yaşında olacaktı.
Öyle olsun. Pekala. Çaldım. Evet. Evet. Ben hırsızım.